Yavuz Sultan Selim Han'ın vefatını Hasan Can'ın oğlu olan Hoca Saadettin Efendi şu şekilde rivayet ediyor. Yavuz Sultan Selim Han, Saray-ı Amire denilen yerin bağında ve bahçesinde günün birinde dolaşmaya çıkmıştı. Bağların ve bahçelerin arasında dolaşırken yokuş yukarı çıkmaya başladılar. Bu esnada Selim Han Hasan Can'a seslendi ve dedi ki sırtımda sanki bir diken var. Sırtıma batıyor ve fena halde canımı yakıyor. Selim Han sırtına bir diken düştüğünü sandı. Yani bu diken canımın yanmasına sebep oluyor galiba diye düşündü. Hasan Can sırtına bakmak için izin istedi. İzin verin elimi bir sokup sırtınızı yoklayayım. Herhalde ağaçlardan bir diken düştü diye düşündü. Selim Han da izin verdi. Hasan Can Selim Han'ın boynundan içeri elini sokup sırtını böyle bir yokladı. Selim Han'ın sırtı birazcık kıllıydı. Biraz araştırma yaptıktan sonra herhangi bir şey göremedi. Bir şey göremeyince yolculuklarına devam ettiler. Kısa bir süre sonra Selim Han ağrının daha da şiddetlendiğini söyledi. Bu sefer Hasan Can Selim Han'ın gömleğini sıyırdı ve sırtına baktı ve sırtında ufak kızarık bir noktanın bulunduğunu gördü. Parmağını oraya dokundurunca Selim Han evet işte orası, ağrıyan nokta burası dedi. Hasan Can o noktayı sıktığında büyük bir çıban olduğunu gördü. Birkaç gün önce Hasan Can da aynı çıban sıkıntısı sebebiyle padişahın hizmetine gelememişti. Hasan Can Selim Han'a dedi ki bu küçük bir çıban. Bu daha fazla büyümeden önce hemen hekimlere söyleyelim. Gerekli ilacı sürsünler. Daha fazla büyümeden hemen bu hastalığı bitirmeye çalışalım. Bu söz üzerine Selim Han Hasan Can'a espri yoluyla şöyle dedi. Biz Çelebi değiliz ki küçücük bir çıbandan dolayı hemen doktora başvuralım. Yani bu kadar küçük bir hastalıktan dolayı da hemen doktor ayağına gidilmez ki. Tabi burada Selim Han Hasan Can'a kırgınlığını beyan etmişti. Birkaç gün önce çıban hastalığı sebebiyle yanına gelmediğinden dolayı birazcık kırgındı. Ya ben senin gibi hemen doktora başvurmam diyordu. Nihayet eve döndükleri zaman Selim Han ağrıdan ve sancıdan dolayı gece boyunca uyuyamadı. Sabah olduğunda bu çıban sıkıntısı sebebiyle hamama gittiler.
Tabi Hoca Saadettin Efendi'nin anlattığı bu olay da son derece ibretlik. Yani ülkeler fetheden, orduları mağlup eden koskoca Yavuz Sultan Selim Han ufacık bir çıban sebebiyle perişan bir hale düşebiliyor. Bu musibetler vesilesiyle Allah-u Teala insana acziyetini hissettiriyor. İnsan böyle aciz zamanlarda Allah-u Teala'ya çok daha samimi bir şekilde iltica eder. Bu musibetler vesilesiyle kibir putu kırılır. Selim Han bu çıban sebebiyle çok büyük acılar yaşadı. Zaten hayatı boyunca Hak Teala'ya karşı çok samimi bir kulluk sergilemesinin sebebi de yaşadığı bu sıkıntılardır. Nitekim yazmış olduğu şiirlerde de bunu görüyoruz. Konumuza dönecek olursak Selim Han hamama gitti. Yanında Hasancan yoktu. Hasan adındaki başka bir nedime vardı. Hamamda o Nedim'den çıbanı iyice sıkmasını istedi. Çıbanla oynamaları neticesinde bu çıban daha da büyüdü. Hasancan'la karşı karşıya geldiklerinde Selim Han Hasancan'a şöyle dedi. Senin sözünü dinlememem sebebiyle iyice perişan bir hale düştüm. Çıbanla oynadığımızda daha da büyüdü ve acım, hastalığım daha da arttı. Hekimler Selim Han'ın bu hastalığına karşı herhangi bir şey yapamadılar. Uyguladıkları tedaviler yetersiz kaldı. Selim Han ölüm hallerini hissetmeye başlayınca çok farklı duygular yaşadı. Vakti zamanında babasıyla savaşmak zorunda kaldığı noktaya geldi. Bu bölgede çok büyük olumsuzluklar yaşanmıştı. Selim Han'ın vefatı halinde bir problem meydana gelmemesi için, ordu içerisinde bir iç karışıklığın yaşanmaması için vezirler Selim Han'ın otağına çağrıldı. Zira Selim Han'ın sevk ve idare yapabilecek bir durumu yoktu. Selim Han ordu içerisinde bir karışıklığın çıkmaması için bir takım eğlenceler düzenletti. Sanki hiç hasta değilmiş gibi bir takım kutlamalar yaptırdı. Hastalığını elinden geldiğince gizlemeye çalıştı. Selim Han buradaki otağında 2 ay boyunca hastalıklar ve sıkıntılar içerisinde kaldı. Bu 2 ay gerçekten çok uzun geçti. Bilindiği üzere hastalık ve sıkıntı zamanları dakikalar geçmek bilmez.
Yaşadığı her sıkıntı, her acı onu Hak Teâlâ'ya daha çok yaklaştırdı. Zira insan 20 yıl boyunca nafile ibadetlerle elde edemediği ecri ve sevabı birkaç günlük bir hastalıkla elde edebilir. Hastalığa sabır, insanın inanılmaz derecede terakki etmesine, yükselmesine vesile olur. Yani Bediüzzaman Hazretlerinin ifade ettiği gibi hastalık ve musibet vesilesiyle musibetzede aczini ve zaafını hisseder. Halis ve riyasız bir ibadete mazhar olur. İnsanın böyle sıkıntılı zamanlarda yaptığı ibadetler çok farklıdır. Rahat zamanlarda yapılan dua ve niyazlara hiç benzemez. Çok daha samimi ve içtendir. Hastalıklar ve sıkıntılar eşliğinde geçen 2 ayın sonucunda vezirler Hasan Can'a yalvarmaya başladılar. Asker içerisinde bin bir türlü dedikodu çıktı. Padişahın hiç dışarı çıkmaması, sürekli çadırına kapanık bir şekilde yaşaması ordu içerisinde bir takım söylentilere yol açtı. Vezirler Hasan Can'dan şunu istediler. Padişah bir kez olsun dışarı çıkarak kendisini askerlere göstersin. Böylece askerler arasındaki kuşku ve tereddüt ortadan kalksın. Hasan Can'ın yoğun ısrarları üzerine Selim Han zorlanarak yatağından kalktı ve otağın önündeki bir sandalyenin üzerine oturarak bir süre orada bekledi. Kendini askerlere gösterdikten sonra tekrardan yattığı yatağa döndü. Hastalığın iyice şiddetlendiği zamanlarda artık doktorların yapabileceği hiçbir şey kalmadı. Hoca Saadettin Efendi <clears throat> bu durumla alakalı şöyle bir dörtlük yazmıştır. Yaşam bağının nice hali var durur, elması felaket narı ateş durur. Anda baki kalmamıştır hiç kimse, herkesin en son makamı mezar durur.